Ay çok tatlı. Ne kadar güzel kedi.
Gel gideyim.
Hayır, kucağımıza almıyoruz kediyi. Günah zeynep. Zeynep. Bak bir tane daha burada.
Ne?
Muhammed karışmıyoruz kediye. Ay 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 ay.
Burada bak.
Bak bak kavga ediyorlar. Zeynep.
Gidi. Gel gidi. Gidi gel.
Bak bunlar kavga ediyor.
Gel gel gel. Geliyor.
Ay ay ay.
Hadi. Gidi. Hadi. Mama. Hadi. Mama mama. Hey gel.
<laughs> Zeynep karışma.
Evet. Ama. Ama.
Ay. Bak kavga ediyorlar.
Konuşuyor. Gel gel.
<laughs> Gel gel Muhammed, bak kediler kavga ediyor.
Gel gidi.
Gel. Bak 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 bak.
Gidi gel. Gidi. Hadi gel. Gel. Hadi gel anne.
Hayır. Hayır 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 hayır. Ay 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 ay. Nasıl kavga ediyorlar?
Ne?
Kavga ediyorlar. Zeynep, Zeynep gel bu tarafa. Zeynep. Bak sana saldırır Zeynep.
Gidi yapmıyorsun. Gel gel. Gidi gel hadi gitti bu.
<laughs> Gitmedi bak burada onu bekliyor. Bak bak oradan çıkın, kedi üstünüze zıplamasın. Muhammed çık oradan.
Hey gel. Gel.
<laughs> Zeynep.
Hadi gel gidi. Hadi gel. Hadi gel.
Bak buranın kedileri görüyorsun. Orada da var. Ya.
Gel gel.
Bak orada köpek resmi var, kedi resmi var. Oranın.
Gidiyor.
Bak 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 kedi iniyor aşağıya ama inemiyor. Korkuyor.
Gidiyor.
Bunu babası.
Hayır. Bak bak kedi. Ay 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 ay.
Gel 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 gel. Gel gel. Hadi gidiş.
Ay. Zeynep oradan çık, üstüne atlar. Oradan çık. Bak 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 geliyor zaten, geliyor geliyor.
Gidiş.
Bak ay geldi.
Gidiş hadi. Gel. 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 Gel gidiş. Hadi gel. Gel.
Gitti. Zeynep bak saldırır.
Oy. Gel. Ama. Elemezsin gidiyor.
Muhammed karışma kediye.
Gidiyor. Elemez.
Muhammed. Muhammed. Muhammed saldırır sana bak. Muhammed yapma.
<laughs> Git. Ay. Gidiyor.
Zeynep karışma kuyruğuna.
Uy.
<laughs> Bu deli ne yapıyor orada? Yavaş yavaş yavaş. Hadi Muhammed yeter. Yeter. <laughs>